Hanımefendi, kafede hiç boş yer kalmamış da müsaade ederseniz oturabilir miyim?
Tabii buyurun.
Çok ilginç.
Nedir o kadar ilginç olan?
Siz burada birini bekliyormuşsunuz. Ama geç kalmış.
Hep geç kalır zaten.
Beklediğiniz kişi bir erkekmiş.
Bravo. Eşimi bekliyorum.
Sert bir adam mıdır kendisi?
Yok. Dünya tatlısıdır. Ama söz konusu eşi ve ailesi olduğunda gözü hiçbir şeyi görmez.
Öyle mi? Ama masanıza oturmama izin verdiniz.
Siz neden benim masamı seçtiniz? Tek başına oturan oldukça hoş bayanlar görüyorum.
Tek başına oturan hoş bayanlar. Hani nerede? Ben kimseyi görmedim.
Kadınları nasıl etkileyeceğinizi gerçekten iyi biliyorsunuz.
Kadınları değil. Tek bir kadını. Karşımda oturan dünya güzeli hanımefendiyi.
Beyefendi, söyledim ben evliyim. Üstelik benim 5 yaşında bir de oğlum var.
Ne diyorsunuz? O da hazır yani. Daha iyisini düşünemezdim.
Ah. Ama bu kadar acele karar vermeyin. Bazen o kadar yaramaz olabiliyor ki.
Ömerciğim kollarım koptu. Hadi bağlasan artık.
Tamam bitiyor işte, artık bırakabilirsin.
Demek artık bırakabilirim. Demek artık bırakabilirim ha?
Ya yapma dur.
Demek artık bırakabilirim.
Ya yapma, annem gelecek birazdan. Hediyemi paketleyeceğim daha.
Hadi git paketle.
Ömerciğim yavaş.
Aa, evladım ne söyledim ben? Bardaklar sağa konacak dedim. Bak. İki yoğurtluyu da yan yana koymuşsunuz. Bak.
Haklısınız Safiye Hanım, fark edememişim.
Müdahale etmeden duramıyorsun değil mi? Hani gerek yoktu doğum günü kutlamasına falan?
Canım ben gerek yok demedim. Abartmayalım dedim sadece. Koskoca kadın, çocuk değil sonuçta.
Bak sen. Oğlunun doğum günü olsa bir aksilik çıkmasın diye elin ayağına dolaşırdı.
Bırak zevzekliği de üstüne bir şeyler giy hadi.
Benim üstüm iyi böyle.
Hanımlar donatmışsınız yine masayı.
Nerede kaldınız? Gelecekler neredeyse.
Ay amca öyle dediğine bakma. Onun morali çok bozuk. Bütün gün odasından çıkmadı gelinin doğum günü var diye.
Abarttın ama.
Ne haber Müge?
İyi Aras abi. Oyalanıyoruz işte.
Musa, bak mideni doldurmaya başladın, tansiyonun yükselecek.
Sen beni merak etme. Ben bomba gibiyim.
Görüyorum. Yaradı sana evden ayrılmak.
Nasılsınız Safiye teyzeciğim?
İyiyim Aras'cığım, sen nasılsın?
Teşekkürler.
Ela gelmiyor mu, yok yanınızda?
Beraber çıkmadık ofisten. Hediye bakacaktık. Gelir birazdan.
Ha.
Selam millet.
Ha, geldi çatlak.
Geç kalmadım değil mi?
Yok.
Yok yok.
Ya nerede kaldı bunlar?
Ben artık kalkayım, oğlum beni bekliyor.
Zeynep.
Efendim?
Benimle evli olduğun için, karım olduğun için o kadar mutluyum ki. Mutlu yıllar tatlım.
Mehmet, ben sen gecikince bugün unuttun sandım bir an.
Asla. Sadece aradığımı bulabilmek için biraz dolaşmam gerekti.
Mehmet, bu çok güzel.
Sen daha güzelsin.
Nereden buldun bunu? Böylesini artık yapmıyorlar.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi artık gidelim. Hı?
Bu hafta içi mutlaka toplanın.
Çok trafik vardı, geç kalacağım sandım.
Tabii efendim.
Her zamanki gibi çok şıksın şekerim.
Siz de her zamanki gibi çok güzelsiniz. Yıllar yarıyor gerçekten.
Şu dediğin olursa çok iyi.
Of hadi gelsinler artık.
Ömerciğim, hadi gel biz seninle merdivenlerde bekleyelim, olur mu? Gel.
Geldiler.
Geldiler. Yavaş düşeceksin.
Geldiler, geldiler. Masanın önünü kapatın.
Gören de İngiltere kraliçesi geliyor sanır.
Oh. Ev ne kadar sessiz. Herkes nerede? Ömer nerede?
Bahçede oynuyordu demin.
Hadi gel bahçeye bakalım.
İnanmıyorum. Hadi. Nerede benim yavru kuşum diyordum ben de. Oğlum. Oo.
Sürpriz çok güzel oldu ya.
Sana sürpriz yaptık anne. Nasıl şaşırdın değil mi? Doğum günün kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim oğlum. Ay ben size ne diyeyim bilmiyorum ki, harikasınız. Çok teşekkür ederim.
Neyse, açılış konuşması bittiyse yemeğe geçelim artık. Herkes bekleye bekleye acıktı çünkü. Hadi canım, hadi.
Gelinin bir suçu yok Safiye Sultan. Benim yüzümden geciktik.
Doğum günü kutlu olsun bir tanem.
Canım biliyorum, tamam da
Teşekkür ederim canım.
Tamam.
babanın şekeri var biliyorsun, yükseliverecek.
Tamam anneciğim, tamam.
Mügecim.
Doğum günü kutlu olsun.
Hadi bakalım, hadi yemeğe buyurun.
Teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun canım.
Babacığım. Buyurun.
Mutlu yıllar. Hadi buyur.
Mutlu yıllar.
Baba nasıl olduğunu anlamadık bile. Top birden Messi'ye geldi. Bütün defans oyuncuları böyle duvar gibi.